Merhaba arkadaşlar, uzun bir zamandır yoktum ve yeniden döndüm. Bugünkü videomuz bu hafta Dolunay'la beraber neler yaşayacak, Dolunay bizi nasıl etkileyecek önümüzdeki hafta içerisinde maddi olarak, sağlık açısından, ilişki anlamında nasıl etkileyecek bizi, neler yaşayacağız, neler göreceğiz, neler hissedeceğiz, bunlara bakacağız. Hem Dolunay hakkında konuşacağım, Koç burcunu nasıl etkileyecek, neler olacak, hem de tarot kartlarımıza soracağız ve kartlarımızdan aldığımız cevaplarla beraber bir harman oluşturacağız. Arkadaşlar sizin için iki deste seçtim ben. Öncelikle hemen destemi karıp sizin için kartlarımı seçiyorum. Evet, Koç burcu için önümüzdeki hafta içerisinde neler yaşanacak, neler olacak, bunlara bakacağız. Ayrıca dediğim gibi Dolunay sizi nasıl etkileyecek, neler hissedeceksiniz, bunları da göreceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenip yorumlamayı unutmayın. Lütfen takip almayı unutmayın. Alma verme dengesini sağlamak için. Evet, aslında çok güzel kartlar çıktı. Koç burcu bu sene yükselenler arasında biliyorsunuz. Ve güzel maddi kazançlar olacak. Evet, şöyle bu da buraya yakışır şekilde. Evet arkadaşlar, öncelikle Dolunay sizi nasıl etkileyecek, neler hissedeceksiniz, neler yaşatacak onu söyleyeyim. Koç Dolunay'da 12. Yani Dolunay 12. evinde gerçekleşiyor. Güneş 6. evde, Mars 7. evde, Kiron'da da 1. evde olacak. Burada Koç burcu neydi? Uzmansa, ne konuda donanımlıysa ve hangi alanda ilerliyorsa o alanda büyük bir fırsat çıkıyor karşılarına. Bu nasıldır? Çalıştığınız işte uzmansınızdır. Bir terfi alabilirsiniz ya da iyi bir şirketten bir teklif alabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, maaşınıza çok büyük bir zam olabilir. Beklenmedik bir şekilde bir şeyler yaşayabilirsiniz. Ama bu olumlu anlamda, maddi anlamda güzel fırsatlar sizi bekliyor. Ya da kendi işiniz varsa, kendi işinizi yapıyorsanız bazı fırsatlar çıkabilir. Yani hiç ummadığınız anda satacağınız ürün tavan yapabilir. Büyük kazançlar sağlayabilirsiniz. Bir anda gündeme oturabilirsiniz. Yani böyle şeyler Koç burcu için bu önümüzdeki günlerde şöyle söyleyeyim, büyük bir fırsat olarak karşılarına çıkacak ama bu fırsatı görmeleri lazım arkadaşlar. Aslında bu anlattığım her iki durumda da bazı şeyler olacak. Hani ummadığınız şeyleri yaşayacaksınız arkadaşlar ve kestiremediğiniz şeyleri yaşayacaksınız. Ya bunu olmaz dediğiniz şeyler olacak aslında. Bu büyük maddi beklentiler olabilir. Alamadığınız bir arabayı alabilirsiniz. Alamadığınız hayaliniz olan bir evi alabilirsiniz. Yani bir şeyler size doğru geliyor ve Maddi anlamda güzel geliyor arkadaşlar. Bu fırsatı görmeniz lazım. Ayrıca herhangi bir sağlık probleminiz varsa bu sağlık probleminiz kısa bir zaman içerisinde düzelmeye doğru ilerleyecek ve bunu göreceksiniz. Ama bir sağlık probleminiz yoksa bunu diğer koçlar için söylüyorum. Negatif olarak hissedenler için söylüyorum. Onlarda da bir sağlık problemi çıkabilir. Bu sağlık problemiyle rutinlerini değiştirebilirler. Hani çok büyük ciddi bir şey değil ama bazı rutinlerinizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Dolunay sizi bu şekilde etkileyecek. Şimdi de kartlarımız bize ne söylüyor, neler anlatıyor ona bakalım. Şöyle baktığımızda aslında kartlarımız gayet güzel. Bazı beklentileriniz var. Koç burcu bu hafta içerisinde önüne çıkacak değişik beklentiler var. Bazı beklediğiniz paralar var maddi anlamda. Belki borç verdiniz, bu borcu bekliyorsunuz. Bu borçla beraber gelecek para size bir yatırım kaynağı olabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Size şu anda gördüğüm kadarıyla para akışı gözüküyor ve ciddi bir para hareketi görüyorum. Hiç ummadığınız yerden bir para gelebilir. Bu miras olabilir, ailenizin size desteği olabilir, bir aile şirketi devredilebilir. Yani bir şekilde size büyük bir para geliyor arkadaşlar. Ama karar verme noktasındasınız. Bu kararı doğru vermeniz lazım. Çünkü kararsız kaldığınız, korktuğunuz noktaları var. Bunları görüyorum. Biraz havai olarak görüyorum sizi. Yani yeni başlangıçlar yapmaktan korkuyor olabilirsiniz. Yeni şeylerden korkuyor olabilirsiniz ama korkmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten eğer siz bu işe adım atarsanız ciddi bir başarı sağlayacaksınız. Bu işle alakalı arkadaşlar. Şimdi aşkla alakalı olanı söylüyorum. İlişkinizde bazı problemler var, bazı sıkıntılar var. Özgür olmak istiyorsunuz ama bu özgürlük de sizi yoruyor aslında. Yani yanınızda hem özgür olmak istiyorsunuz hem de yanınızda olsun istiyorsunuz partnerinizin. Tabii ki iki durumda da bu şekilde olamaz. Birini seçmeniz gerekiyor ama bir birliktelik görüyorum. Bir evlilik olabilir, bir nişan olabilir. Yani bu bekarlar için söylüyorum. Bir evlenme teklifi alabilirsiniz. Olmaz dediğiniz şey olacak. Hani yapamayız dediğiniz şey de olacak. Boşanma kararı almış koçlar var. Bu koçlar için de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu an bir boşanma gerçekleşmeyecek. Bu uzayabilir. Bir barışma olabilir. Ama süreç sizin için şu an çok uzun olarak gözüküyor. Belki karşınızdaki kişi erkek ya da bayan biraz havai olabilir. Ama bunu bir şekilde tolere edeceksiniz ve hani onun ayak uyduracak, o kişiye ayak uyduracaksınız. Gördüğüm kadarıyla sizin de sezgileriniz, rüyalarınız çıkıyor, sezgileriniz tutuyor. Birazcık daha Spiritüel olarak yoğun bir dönemdesiniz ve artık bazı şeylere zaman ayırmanızın da zamanı gelmiş. Nasıl ki sevdiğiniz insanlara, ailenize, özellikle kendinize zaman ayırmanız gerekiyor. Birazcık ben demeyi öğrenirseniz bu yıl içerisinde bir yükseliş yaşayacaksınız kesinlikle. Ve arkadaşlar beklediğiniz o şey neyse artık bunu herkes kendine göre yorumlayacak. Bir size yeni bir kapı açılıyor sizlere. Yeni bir kapı açılıyor ve bu kapıyla beraber her şey köklenecek, budaklanacak ve bir çınar ağacı gibi kök salacak. Ve inanın bana bu önümüzdeki hafta içerisinde bütün koç burçları genel olarak söylüyorum. Hepsinin çok büyük bir yükseliş bekliyor kesinlikle arkadaşlar. Çok büyük bir yükseliş var. Hem maddi hem manevi anlamda bir olgunlaşma sürecine giriyorsunuz. Bir çoğalma, üreme sürecine giriyorsunuz. Güzel haberler size doğru geliyor ve lütfen arkadaşlar bu güzel haberleri de alın. Evet arkadaşlar, bugünlük Koç burcunun yorumları bu kadar. Lütfen videoyu beğenip takibe almayı unutmayın. Herkese sevgiler. Herkes kendine iyi baksın.